Bu fırın içerisine girip tekrardan ısıtıp tekrardan tezgaha geçip çalışmamıza devam ediyoruz.
Evet.
Eğimini arttırıp buradan kalıyoruz. Girebilirsiniz rengi.
Değil, bal bal gibi.
En ufak hamlede akışkanlığını gösteriyor. Şimdi bunu bir parça orada renk alabilirsiniz, yuvarlayabilirsiniz, onlara batırabilirsiniz. Batırmayın bence de. Evet, biraz da yeşil alabilirsiniz. Renkli belediyemizin yavaş yavaş şey.
Ordu'ya yeni bir tesis daha kazandırdık. Bunun mutluluğu içindeyiz. Buradaki amacımız e, cam sektöründe özellikle cam teknolojisiyle ilgili hem halkımızın e, yeni ürünler üreteceği, hem yeni bir iş sahası olarak e, başta kadınlarımız olmak üzere e, sanatkarlarımızın yeni ürünler üreteceği, tabiri caizse e, bir Paşabahçe gibi burayı bir merkez yapmak istemiştik. Bu amacımıza ulaştık çok şükür ve bugün Sıcak Cam Stüdyosu'nu açtık. Burada e, değişik ürünler üreteceğiz. Cam üfleme sanatını öğreteceğiz. Ve aynı zamanda burada yeni ürünlerle e, sanat dünyasına ve hediyelik eşya stüdyosuna, şeye, dünyasına yeni eserler kazandıracağız. Bu bakımdan e, çok ilginç ve halkımız için de çok e, çekici bir merkez olacak burası. Burada uzman arkadaşlarımız var. Hepsi yeni ürünlerle, yepyeni ürünlerle çalışma yapacaklar. Aynı zamanda belediyemizin binamızın merkezdeki binanın altında da bu ürünleri orada bir kısmını sergileyeceğiz. Hem işin e, ticari boyutu var, hem turistik boyutu var. Hem de aynı zamanda e, bu bir e, sanat yarışması, üretim yarışması. Düşünen, üreten, yarışan ordumuza yeni eserler katmamızdan dolayı da biz de son derece mutluyuz.